Video açık. Mikrofon açık. Tamam. Videoya başlayabiliriz. Bip. Edit yapmakla uğraşmayıp kendi ağzıma çıkarttım. Neyse arkadaşlar. Bakalım sonraki şey neymiş. Aga bakın. Şu Brawl Pass Plus falan parayla vermeseler çok güzel olacaktı. Şimdi hesaplaşmaya gireceğiz. Karakterlerimi size bir göstermek istiyorum. Bir sürü karakterim var. Videoda dışı oynadım. Mesela size bir Dynamite'la oynayayım. Sizin için arkadaşlar. Ama en iyisi o inşaatçı kostümlü karakterde. Onun adını unuttum. Bir onu göstereceğim size. Keşke bana Hanedar Mike kostümü gelse aga. Aga keşke Hanedar Mike olsa.
I've got a short fuse!
Bir de YouTube kanalıma şimdi baktım da.
Mister Lonely.
Ben çok arada kaldım. Dynamite'la ben oynayamıyorum arkadaşlar. Artı iki kupa eğlencesizdir. Eğlencesiz verince adam sinirlendi.
Down the line!
Dynamite'la oynayamıyorum. Şimdi ve hesaplaşmalarda daha çok kazanacak bir karakter göstereceğim. Tabii ki karakteriniz bayağı kupalıysa tank kostümüyle inşaatçı Jess.
Let's go kick some.
Jesse.
Out of my way, jabroni! I'll fix this situation.
Normal kostümü de böyle. Başka ne kostümleri var? Ega şu kostümü zaten her karakterde oluyor. Bunu ben ne diyeceğim ya? Ne güzel gözüküyor. Birazdan dinleriz arkadaşlar.
Time to go to work.
Ben kendi kostümümü diyeceğim. İnşaatçı kostümünü aldığınızda inşaatçı kostümü daha güzel geliyor bana. Diğer kostümüne göre. Çünkü iki kostümde aynı karakter gördüm ben. Yani benzer iki karakter gördüm.
Time to go to work.
Biri bir madenci bir tık havası var. Yani. Neyse B S hakkında konuşmayalım birazcık. B S'den çıkalım.
Holy.
Oğlum bunu tek yapabileceğim. Bu ne oğlum? Öldürdüm mü adamı arkadaşlar? Farkında değilim çünkü. Ve bak bununla çok iyi oynanıyor. Dynamite daha aynı haritadayım şu an. Ve Dynamite'tan daha iyi oynanıyor çünkü Dynamite pusan oyuncuları öldürdüğü için. Bin kupa oldum. Kendi kendine
You dirty.
Seriously?
Aga o can, can veren şeyden olmasa orada yenerdim ben. Neyse eğlendik bayağı. Wow, nice. Ender açalım. Destansı. yüz bin abone olacağım. Eğer güzel bir şey çıkarsa yüz bin abone olacağım. Destansı.
Legendary!
Efsanevi. Hadi, hadi güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey çıkarsa yüz bin abone olacağım gerçekten. Güzel bir şey çıkarsa yüz bin abone olacağım diye iddia koydum.
Try some snake oil extract.
Karakter açtık oğlum. Oğlum. Demek ki yüz bin abone olacağım arkadaşlar. Karakter açtık. Şu kupaların şeyinden geldi. Bilmiyorum. Rastgele karakter açtık.
Sign here with your life. The reptiles are growing restless.
Denememe gerek yok artık kendisi benim. Nasıl hamleleri var onu bilmiyorum. O yüzden bir şey yapacağım. Şu günlük kazanlarda gireceğim. Falan eksiye falan düşmüyoruz. O yüzden buna gireceğim. Bir test edelim işte. Da burada da her şeyin şeyimiz oluyor bak. Elmas. Aga bende melodi me bak ateş deniyor.
Potential satisfaction guaranteed.
Oy. Kendi kendine hasar veriyor oğlum. iki üç hasarı kendi kendine veriyor. Böyle bir yaparsın bırakırsın alır. Bak kaç kere yapmam gerekiyor bir tane sağlamına. Işınlamayı kullanmayayım da şuradan bir zıplayalım biz. Böyle zıplama yerleri olunca güzel taktik yapılıyor.
I shall return.
Nasıl aga? Neyse bu, bu burada oynamayalım. Altıncı sıradaymışız.
The reptiles are growing restless.
Bir dakika. Kupa konusunda mı diyeceğim? Kulübümde şu an bir kulüp mü arıyorsun? Kulüp oluşturacağım. Ama sonra. Şu an değil. Bir şu karakteri bir şeyde deneyelim ya. Biz şu karakteri normal hesaplaşmada deneyelim. Orada çok güçlü oyunlar var. Daha arkadaşlar benim bakın bir şey gösteririm size. En çok oynadığım karakter
Sock it to ya.
bu değil. Neredesin?
That's what you get.
Bakın bu.
Time to go to work.
Kupası. Yani. Neyse en sonki karakterimi seçelim.
Time to seal the deal.
Bir de yükseltelim ki daha iyi oynasın arkadaşımız.
Try my latest concoction. Try some snake oil extract.
Diğeri mesela yenilince o matkapla aga küfür ediyor böyle. Küfrü de şeyle konuşuyor. What the şey var ya işte. What the diyor yapıyor. Neyse.
The reptiles are growing restless.
Öyle bir karakter kendisi. Durun. Buna uzaktan ulaşacağım. Buna bir şey olmaz.
You will pay for that, dear.
Tamam. Gel bakayım. Neredesin?
This cannot be!
Aga ona bulaşmasam yeniyordum aga ya. Şimdi bana da çıksın. Artı iki kupa bir like'layalım. Üzüldü agamız, sinirlendi. Sinirlenme kral, ben sana
Time to seal the deal.
zamanı donduruyor. Zamanla alakalı bir şey, kostümlerine bakalım.
How unfortunate.
Of, vampir kostümüne bak.
Your tears fuel my laughter.
Of. Ne güzel kostüm.
Pathetic!
Oğlum bu direkt ne diyorsun?
Buy a thousand, get one free.
Oğlum bu çok güzel aga. Da alamam ya. Zaten aga şu kostümlerin çok gereği yok bence. Görünüşten başka bana göre Brawl Stars'taki kostümler. Çok Brawl Stars oynamadığım için belki onların özelliği falan vardır, bilmiyorumdur. Yani bir ara eskiden kuzenimin tabletinden Brawl Stars, kuzenimin tabletinden Brawl Stars oynuyordum bir ara.
Try some snake oil extract.
Ama bunları kırabiliyor tamam. Ben bunları donduramam öyle, dondurup atarım öyle sandım. Bak şu karakteri yeneriz aga. Aga şunu yeneriz şu an biz.
Run, run as fast as you can.
Bunu yener miyiz? Yeneriz hadi. Alıyorum orayı.
I will find you.
Söveceğim ama ya. Neyse biz sevgili zaten sinirlendi agamız. Dört tane burada.
Potential satisfaction guaranteed.
Şimdi aga Baba Pero'yu izleyin yeter ya.
Drill skills, yeah!
Arkadaşlar herhalde orada karakter gelirse falan yüz bin abone olurum dedim ya. yüz bin abone. Ya erken ulaşacağım herhalde arkadaşlar. Bu arada altı yüz abonede bir canlı yayın açmayı düşünüyorum sizlerle beraber. Ama düşünüyorum sadece, fikir yani. Aç açmayabilirim de açamayabilirim de. Canlı yayında gene o Spider-Man maskemde olurum yani.
Let's go kick some.
Hatırlar, bazı izleyicilerim hatırlıyordur ki o maskeyle Mete Kayagil videolarını canlandırmıştım.
Hey, watch out, Chowderhead!
Ama iki izleyici Benim bilirler ne olduğunu Melodi. Şundan birkaç alayım. Aga herkes mi pusar lan? Herkes mi pusar? Oğlum pusan servere denk geldik. Neyse.
Time to go to work.
Tekrar oynarız. Konuş konuşmaya daldım ben işte. Canlı yayın açarsam şöyle bir şey yaparım. Maskemi takarım. O Spider-Man'de maskemi bazı takipçilerim biliyordur. İzledim o videolardan işte. Biliyorsunuzdur. O maskeyi takarım canlı yayın açarsak. Çünkü daha bin veya bin altı yüz falan abone. Abonemiz bine falan gelmedi yani. O yüzden daha yüzümü niye göstereyim? Siz yüzümü istiyorsanız beni bin abone yapacaksınız. Yüzümü görmeyi. Bu kadar ben abi senin yüzünü merak ediyorum diyorsan bin abone istiyorum. Çok fazla bir şey değil. Şu an büyük savaştayız. Yenildik. Yenildik. Neyse. Neyse aga. Birazcık Brawl Stars'ta karakter falan deneyelim ya. Bir Spike kostümüne bakmak istiyorum ben. Spike nerede? Spike nerede? Abi. Şu anda açılan arı karakterimiz de var. Zaten. Şu an inşallah video kaydı alıyordur. Bazen böyle almıyor falan. Küçük bir kesimini yayınlıyor. Ona çok sinir oluyorum. İnşallah alıyordur. Şöyle güzel bir karakter bulmaya çalışıyorum. Gönül şu. Abi Melody, Melody, Melody deneyek. Melody deneyek. Spike. Deneyeceğiz ama bunun kostümünü ayarlayamıyoruz. Heh, Melody yanında.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Alıştırma maçı. Botlarla savaşacağım arkadaşlar şu an. Gerçek oyuncularla girdirmiyor çünkü bu alıştırma bir, ikincisi bende olmayan karakter. Bakın bot bir, bot iki, bot üç, bot dört, bot beş. İki kişilik hesaplaşma herhalde.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Düşmanlarını toplatıyor.
This is the real K-pop.
Etrafında melodiler dönmeye başladı. Seni öldüreceğim, seni öl-
Even a fallen star still shines.
Aga ne alaka? Aga böyle bir noobluk olmaz. Botlara melodiyle yenildim lan. Botlara melodiyle yenilmek nedir aga? Ağlayacağım. Videomdan uzak dur. Ya aga
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
botlara melodiyle de yenildim aga. Botlara. Oyundaki bota melodiyle yenildim ama. Böyle bir şey olabilir mi?
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Bak buna sürekli hasar veriyor. Melodinin normal dışı ne? Ha, melodi parçası atıyor. Bu melodiler etrafından bir süre sonra kırılıyor. Ultisine bakacağız. Melodi abimizin.
은색 깡패 나가신다.
Oğlum bu anime kızı. E bu baya baya şey yani. Bakın. Bir pusa. Böyle bir yerde sonsuz melodi istiyorsanız şunu yapacaksınız. Bir dakika bir dakika. Çok canlı birinin yanına gideyim. Şöyle.
도망쳐!
Oğlum ultiyi iki kere üç kere kullanabiliyor muyum? Evet. Bunu böyle atacaksınız. Melodileri kırılana kadar böyle böyle vuracaksınız. Üç. Şimdi aga bu melodiyle bunu hop.
Let's go, Melodians!
Hop. Hop. K-pop star K-pop star ama güzel bir karakter. Gerçek hayatta düşünürsek K-pop star üzerinden esinli K-pop starlardan K-pop starların üzerinden esinlenmiş bir karakter olduğunu saymazsak güzel, çok iyi bir karakter. Ama bunu
너 좀 친다.
oğlum bu anime kızı gibi ahlıyor ya. Tövbe tövbe.
은색 깡패 나가신다.
Melodiyle alıştırma botuna yenilmem ama.
Even a fallen star. Still.
Allah.
대박.
Telefonu bölmek istemiyorum ki. Neyse hadi oynayalım. Aga bakın. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz bu Brawl Stars'ta? Şöyle bu hesaplaşmada herkes öldürmek. Bir de aga dünya sıralamasında birinci kim ona da bakacağız. Şöyle dünya sıralamasındaki birinci kişiyi söyleyeyim.
Let's go kick some.
Söyleyeceğim biraz. Abi lütfen biraz kupa kasmayın lan. Dünya sıralamasındakiler. Biz de gerek size. O zaman biz, beni geçmeye çalışın. Arı baba sağ ol. Arımaya sağ ol arımaya. Oğlum bu arı salak mı lan? O arılı karakter. İzleyicimiz falan da belki. Bo sen salak mısın bo? Ha, arı seni orada kessin. Bu arı karakterini ben de açıyorum. Hesaplaşmaya kaldık. Arı agamızla. Mı? Hayır. Seninle hesaplaşmaya kalmam ben.
İki tane ondan aldım. İki tane ondan, orada bomba var. Oraya gitmeyeceğim. Orada bomba var. Bir canımızı fullleyerek hemen savaşak. Oğlum gel la. Gel lan. Bak istiyorsan artistlik yap. Oğlum pusmuş gerideki şerefsize bak.
Moron!
Anca pusuyla maç kazanıyor, kazanıyor böyleleri zaten. Tamam biz de pusacağız. İlla ki biz de pusacağız. Öl. Tamam. Bakın. Bakın çok konuşmaya dalmadım. Brawl Stars'la, Brawl Stars'la uğraştım. Bakın nasıl Baba Pro'yum.
Time to go to work.
Bakalım ne gel açılmış mı daha? Arkadaşlar. Kanalımın abonesi beş yüz şu an beş yüz doksan dokuz. Şu an bir abone daha gelirse. Şu an bu videoya like atarsanız, yeni izleyicilerim abone olursa altı yüz olacağız. altı yüzde de canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bakın düşünüyorum yani. Bunu baştan sorayım. Canlı yayın açmam belki. Açamam falan. Abi niye canlı? Abi demeyeyim de. Çünkü kitlem kendi yaşıtım zaten. Niye canlı yayın açmadın aga? Niye canlı yayın açmadın abi falan dersiniz. O yüzden belki açarım. Belki açarım.
I'll fix this situation.
Öyle her, her gün her gün canlı yayın yaparım.
Hey, watch out,
altı yüze özel bir şey belki yaparım ben.
I'll stick it in your
Arkadaşlar. Videodayım.
out of my way, jabroni.
altı yüze de çok az kaldı arkadaşlar yani. Bir abone kaldı. Birinizin şu an o butona klik etmesi lazım.
Hey, watch out, out of stick it in your
Derin, derin gamer. Atma.
out of my way, jabroni.
Aga,
Hey, watch out.
aga az önce gördüğünüz gibi Melody ile bir bota yenildim. Melody ile robota yenildim.
Time to go to work.
Orada duran, sadece durmaya kodlanmış robota yenildim.
Dirty. Hello, hello, hello. And, and, and also,
Ama maç çok heyecanlı geçiyor. Bize bir gol daha yersek. Hayır, hayır. Hayır, buna izin veremem. Eksiye düşmeyelim. Lütfen eksiye düşmeyelim. Bak eğlendim de. Allah sizi belanı versin. Eksiye düştük.
let's go kick some.
Neyse bakayım. otuz para versem mi? Ya sarmaz. Arkadaşlar şu an ben ne yapsam diyorum. Buna oyuna diyeceğim. Şununla şu El Primo'yu yükseltmem gerekiyormuş. Jesse'yi yükseltemiyorum. El Primo'ya bakalım.
El Primo!
Yok. Aa, gümüş. Bunları yükselt. Altın, elmas, gizemli, efsanevi.
Yok, hiçbir şey, hiçbir şey oyna. Oynatmıyor o seviyede. Neyse arkadaşlar. Burada ben bildiğim kadarıyla level yapma diye bir şey var aga. Knockout'a girecektik yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, onu bulamadım. Bin kupada ben harita yapabileceğim sanıyordum. O yüzden bin kupaya ulaştım, yapamıyoruz. Kulübüm yok şu an. Kulübüm yok. Bir kulüp kuralım. Bakın. Bir kulüp mü arıyorsun? Yazalım. Bakın. Şimdi şunu bitti bitti bitti. Kulüp oluştur. Kulübün adı Pars'ın Baba Piro Kulübü. Pars'ın. Neyse yazalım. Yazalım. Pars. Hmm. Aga. Pars on beş kırk beş yazılarsa girsinler. On... Bir dakika. on beş kırk beş. Pars on beş kırk beş yazılırsa girsinler. Sesli yazmayla yazacağım. Uğraşamam, sesli yazmayla yazacağım. Bu kulüpte insanlar birbirlerine yardımlaşması için ve beraber oynamaları için açılan bir kulüptür. Hepinizi bekleriz. Ayrıca kişiler kupa kasarken bazı kişilerden yardım alabilirler. Yardım alabilirler. Hepinizi bekleriz. Bu kadar yeterli yani. Bu kadar yeterli. Gereken kupa iki yüz olmaz. Katılım. Aile dostunu açamıyorum. Oluştur. bin para. Oluşturamıyoruz arkadaşlar. Kulüp oluşturamıyoruz. Ben bin param yok şu an. Neyse, videoyu burada kapatacağım. Bir kişi abone olsun. Belki canlı yayın açarım. altı yüz abone oluruz. Yorum falan okurum. Güzel böyle eskiden eskiden şu ana kadarki yorumlarımı falan okurum. bin abonede de yüzümü gösterirken canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bu canlı yayında da böyle beş, elli, elli bir, yüz, yüz elli falan kişi olduğu zaman ya arkadaşlar artık sırası geldi. Yani artık açabilirim maskemi falan diye. Canlı yayın açacağım böyle ama canlı yayın açacağım harbi. İlk gösterim değil. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Şaka bir yana, hadi görüş görüşürüz. Aga. Eğer canlı yayın açarsam bugün görüşürüz o canlı yayında. Görüşürüz. Mikrofonumuz da açık. Hadi görüşürüz.
Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu kapatamıyorum. Hadi kapatasım gelmiyor şu an. Biraz daha oynayasım geliyor ama kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Çok uzun oldu video. Görüşürüz.